Bir tarafta Kenan, bir tarafta Güven. Dün konuştuk hani Alex Teixeira denenebilir mi diye. Çünkü hani Güven bir ortaya çıktı. Hatta Avrupa listesinde neden yok? O, o kadar sakatlık varken keşke olsaydı Beşiktaş'ın listesinde Şampiyonlar Ligi'nde dendi. Ama son haftalarda Güven Yalçın'ın da o çıkışı durdu. Aşağıya gitti hatta biraz daha. Kenan'ın performansı sık sık eleştiriliyor. Ee, ve Sergen Yalçın'ın da ciddi anlamda bu maç öncesi en belki en ciddi problemi forvet. Volkan Demir, sen ne düşünüyorsun?
Yani burada şunu söylemek haksızlık. Yani Batshuayi'nin alternatifini de tutacaksın. Sadece Batshuayi ile olmaz filan gibi bir şey söyleyemem. Sonuçta Batshuayi'nin maliyetini hepimiz biliyoruz. Yani bir sezon kiralık dahi olsa çok ciddi bir maliyeti var. E, arkasında onun gibi bir oyuncuyu bekletemezsin mevcut mali şartlarda ki zaten çok da mantıklı değil.
Evet.
Hani Batshuayi varsa ikinci bir santrfor buraya gelirken bile düşünür. Ama en azından örnek mesela Galatasaray bence burada güzel bir örnek. üç tane santrforu var. Üçünün de net hangisi e, Galatasaray santrfor yanıtını veremiyorsun. Ama bununla birlikte mesela Halil oynarsa okey. Diagne oynarsa okey. Mustafa oynarsa tamam. Herkes yani otuz üç otuz üç otuz üç şeklinde şu anda benim gördüğüm kadarıyla. Ee, ama diğer tarafta Batshuayi olmadığında ortaya çıkan tablo eyvah oluyor. Şimdi burada tabii hem Güven'e hem Kenan'a bir saygısızlık ya da onların oyunculuklarına bir laf olarak algılanmasın ama o e, bir oyuncu çıktığında başka bir oyuncu o görevi en azından dublörü kalitesinde yapamıyorsa e, alternatif oyuncu olarak orada bir kadro zafiyetinden bahsedebiliriz ya da kadro planlama hatasından bahsedebiliriz. Burada ha şudur. Mesela Halil Dervişoğlu'nu bildiğim kadarıyla Fenerbahçe'de Beşiktaş'ta istedi. Şeyde e, kiralama durumunda. Örnek Halil Dervişoğlu Beşiktaş'ın formasını giyseydi şu anda o zaman aynı durumdan bahsedemeyecektik. Biraz daha Batshuayi'ye performans olarak yakın. Farklı tarz oyuncu ama en azından kalite olarak, form düzeyi olarak daha iyi durumda bir oyuncusu olmuş olacaktı Beşiktaş'ın. Çok da yok. Yani özellikle Türk oyuncusu e, dediğin zaman çok da yok. Bu anlamda suçlayamıyorum. Ama burada biraz da başta Güven Yalçın olmak üzere. Yani hep söylüyorum iki üç senedir, yani on sekiz yaşından beri yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş forması giyiyor. Geldiği günden iyi durumda değil şu anda. Bu sezon geçen sezona oranla bir nebze kıpırdanma, bir nebze düzelme var. Ama o gelişimi maalesef gösterebilmiş değil. Burada da e, eleştireceğimiz, kızacağımız, hani Üzüleceğimiz bir durum varsa da Batshuayi yokken tamam Güven var dedirtmeyen bize Güven Yalçın'ın kendisi.
Volkan Bey demiş ki denenmişi denemeye gerek var mı? Alex'in forvet bölgesinde denenmesi doğru olmaz mı sizce? Dün de programda bununla ilgili bir soru gelmişti. Siz de zaten sen de Mehmet Özcan da olabilir demiştiniz.
Evet.
Nevzat sen ne düşünüyorsun?
Teixeira.
Evet.
E, şu an olmaz yani Teixeira zaten fiziksel olarak dökülüyor. Biraz Fenerbahçe, Beşiktaş'ın Mesut'u e, profili yani oynatmak zorunda kalıyorsunuz. Sonuçta bir yatırım yaptınız ama oynattığınızda da problem yaşıyorsunuz. Bence yani Teixeira çok özel bir oyuncu ama direkt on birde
Ama son vuruşları iyi. Yani evet performansı beğenilmese de gole katkısı.
fark etmez. Yani o, o pozisyon için o pozisyon için o pozisyon için daha yıpratıcı, e, rakip savunmayı e, yoracak belki de bir oyuncuya ihtiyacınız var. Yani temasa girecek bir oyuncuya ihtiyacınız var. Kenan mesela mantıklı olabilir. Larin bence ilk Larin'i yazarım ben zaten.
Larin'i ben yerinden oynatmam ama.
Bence Larin kendi bölgesinde rakipleri daha çok yorabilir.
Ya bugün istisnai bir durum var.
Ghezzal da yine öyle ama.
Bakın. Batshuayi
Hayır, hayır, geçen yıl Aboubakar'ın son on maçı hatırlayın.
tamam da şu an
Larin'in santrfor oynadığı maç sayısına bakın. Çok az.
Evet.
evet. Yani şu an Batshuayi
iki ya da üç.
Ve kötü oynadı o.
Evet.
Batshuayi yoksa ve e, yerine düşünülen forvetler o seviyenin çok çok uzağındaysa
Gökhan'ı oynattı geçen sene orada. Gökhan Töre'yi.
Doğru.
ya geçen sene oynatırsın.
N'Koudou oynadı.
Ya bu sene e, bu kadar kötü giderken daha garanti oyuncularla gidecektir. En iyi oyuncularla gitmeye çalışacaktır. Yani bana soracak olursan en doğru seçim Larin olur. Kenan'a dair denmez.
N'Koudou iyileşti değil mi?
N'Koudou ile tabii tabii yani
N'Koudou iyileşti.
Bak N'Koudou olabilir ha.
Larin'i oynatmak için
Sürpriz bekliyorum ben de açıkçası.
Yani ben yani tabii haberde
Forvet.
ya o sürpriz Alanya maçında olmaz.
mutlaka
Yani şu an mantık ne diyor? Larin diyor. N'Koudou'yla başlarsın, Ghezzal'ı sağa koyarsın. Yani bundan daha akla yatkın, mantıklı bir on bir yok. Şu an Beşiktaş'ın güveni bilmem Kenan olacak mı olmayacak mı yok Gökhan yok. Yani sen artık puan kaybı tahammülün kalmadı.
Ama Larin'i yerinden oynatmak da risk.
Ya yerinden oynasın. Larin zaten esas yeri orası değil yani.
Ama oyun, orada çok daha iyi oynuyor.
Larin yerinden oynatsa ne olacak?
ama Larin'i Larin yapan bölgede orası.
Larin e, rakip savunmanı hakikaten yoracak performansı imza atar. E, bence Larin'i yerinden oynatıp en, en azından N'Koudou'ya alan açarsın. N'Koudou'nun oynaması lazım. N'Koudou da bu arada Beşiktaş'ın çok önemli bir oyuncu. Ya bu maç zaten
Bu arada tabii üç, bir dakika bu arada üç tane Türk, ha gerçi Ersin var, Necip var. Üçüncü Türk kim olacak? Üçüncü Türk yok. O yüzden Güven ya da Kenan olabilir.
e, yani şeyle başlarsan başlarsan
Aa evet.
Ha Rıdvan sol bek, Rıdvan ya da Umut olur.
hani güven güven Kenan denemesine hoca girerse bence hata olur.
Tamam. Problem yok.
Ben Larin'e başlarım.
İzleyicilerimiz ne düşünüyor bakalım. Eren Bey Güven Yalçın oynamalı demiş.
Ya ben bence de Güven Yalçın şöyle hani e, profil olarak en uygun isim diyebilirim. Hani ama performans olarak maalesef bir türlü o beklenen noktaya erişemiyor. Çok kolay saha içinde kayboluyor. Bu sezon göstermiş olduğu işte üç gol attığı bir maç var. Sivas maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Göstermiş olduğu performanslar var. Ama o bu kadar iniş çıkış olmamalı yani. Ee, hele e, bu seviyede artık kendisine neredeyse ikinci santrforluk, Beşiktaş'ın ikinci santrforluğu rolü biçilmişken çok genç yaşında bu seviye istikrarsızlık ben e, kabul edemiyorum. Benim bu arada yani çok beğendiğim ve gelecekte de A milli takım seviyesinde gördüğüm bir oyuncudur. Ama bugün Nevzat'ın söylediğini şöyle değiştirerek söyleyeyim. Larin'i çekerim, N'Koudou'yu koyarım dedi ya sola.
Hı hı.
Ben Larin'i oynatmadan N'Koudou'yla devam ederim santrfor'da.
Bu arada mesela ben e, biraz kadro planlamasında da mühendisliğinde de sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Ki denedi onu.
Yani şimdi böyle bir iddialı bir e, takım kuruyorsunuz. İşte hem Avrupa hem lig diyorsunuz. Ben üçüncü forvetime güven yapmam. Yani oraya ki Kenan da zaten tartışılıyor. E, en kötü Eren Derdiyok niye düşünmez? Mesela Eren yani hani Eren Derdiyok hem size bir yerli şeyi tanıyacak.
Ankara Gücü'nde şov yapıyor.
Yani Eren Derdiyok'un yani bu kadar mühendislik, çok ince mühendisliğe gerek yok ya, mantık. Ee, değil mi? Hani üçüncü forvet olarak e, sen Eren Derdiyok'a çok hani şey olur mu? Sırıtır mı Beşiktaş'ta?
Mesela Mehmet Topal herkese sürpriz gibi gözüküyordu. Ama baktığında e, kadro mühendisliği açısından doğru bir transfer gibi gözüküyor.
E, doğru transfer kesinlikle.
Peki sorularla yine devam edelim. İzleyicimiz Hasan Bey demiş ki Beşiktaş geçen sene güçlü orta sahasıyla dikkat çekiyordu. Rakiplerine önde baskı yapıyordu. E, bu sene orta sahası nasıl olmalı demiş. Kendi düşüncesini de paylaşmış. Atiba Josep'e önlerinde Pjanic demiş.
<clears throat> İşte aslında yine Nevzat'ın söylediği noktaya geliyoruz. Yani Alex Teixeira'nın bir türlü istenen fiziksel şartlara ulaşamamış olması Beşiktaş'ta o işleyen çarkı biraz bozdu. Hatta şöyle de ekleyebilirim. Ben mesela e, formunu bulduğunda Raşit Ghezzal'i, Rozier'i dahi olumlu etkileyecek kalitede bir oyuncu olduğunu düşünüyorum bu arada. Hakikaten çok önemli bir değer. Çok önemli bir transfer ama işte Kasım ayının ortasına geldik, hala Alex Teixeira nerede diyoruz? Yani işin bu boyutu da var. Oyuncunun birkaç ay, yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz ay futboldan uzak kalmış olma durumu var.
Bozuyor. sekiz evet.
E bu uzaklık e, ne zaman, bu uzaklar ne zaman yakın olacak?
Yansıyor.
Bir de oynadığı ligler yani şimdi zor bir lige geldi.
Devre arasını bulacak gibi duruyor en azından.
Artı Avrupa'sı var. Yani bu şeyden de uzak kaldı.
Ya çok bir o çok bir kriter değil ya. Kim Min-jae de Çin'den geldi.
Yok yok o başka bir şey. Kim Min-jae ki Kim Min-jae anlaşılabilir ama bir Brezilyalı
Baktığın zaman
O zaman şuna...
Brezilyalı bir yıldız adayın, yıldız oyuncunun e, uzak doğuya gitmesi daha farklı. Yani o zaten orada oynuyor. Yani o işte Güney Kore'den geçti işte Çin'e. Ona bir şey demem.
Ama Brezilyalı bir oyuncu paraya gidiyorsa Drogba'nın ölüsü de iş yapar, ona bakma sen.
Drogba da, Drogba da Çin'den gelmişti bu arada.
Ama paraya gidiyorsan sen kariyer yerine para diyorsan o zaman zaten bir şeylerden, hayattan çok fazla bir beklentin yoktur.
E, aynısını Talisca da yaptı.
Yani Talisca da yaptı, evet.
Bakalım ne olacak kariyerimden sonra. Beklentisi ne yönde olacak?
Biraz yaklaşıyor. Yavaş yavaş Türkiye'ye geliyor. Yani harita olarak söylüyorum.
E, şimdi e, Arap Yarımadası'ndan olabilir. Yusuf Bey demiş ki Beşiktaş seneye kadroyu nasıl toparlayacak bu kadar kiralık oyuncusu varken diye sormuş.
Pjanic kiralık. Batshuayi kiralık.
Yani önemli oyuncular kiralık, evet.
Önemli oyuncular kiralık. Vida'nın sözleşmesi bitiyor. Larin'in sözleşmesi bitiyor. N'Sakala artık zaten planlarda yok gibi gözüküyor.
Yok.
Ee, ama zaten Aboubakar da kiralıktı. Yani onun yerine yeni bir kiralık buldular. Pjanic ekstra oldu. Pjanic'i kimse beklemiyordu transferin son günlerine kadar.
Evet.
Ee, zaten Pjanic'in üzerine bir plan yapılmamıştı. Pjanic olunca tamam madem Pjanic oluyor o zaman gelsin denildi. Ee, ama tabii ki özellikle stoper bölgesini ben çok önemsiyorum bu noktada. Vida evet yüksek maaşı dolayısıyla hatta zaman zaman düşen performansıyla eleştiri aldı ama Vida kalitesinde, <coughs> Vida noktasında, Vida seviyesinde stoper de öyle herkes bulamıyor. Her sezon bulamıyorsunuz.
Yanına bir sürü oyuncu geldi ama kalitesinde bir oyuncu olmadı henüz.
Aynen öyle yani Beşiktaş biraz da hatta örseledi yani işte Wellington'u oynatalım, Montero'yu oynatalım noktasına da geldi. Ama finalde görüldü ki savunmanın gerçek lideri Vida. Onun yerine de e, bir stoper bulunması gelecek sezon adına kritik.